Merhaba meraklı dostlarım. Bay Pil'le uzun zamandır bir yerden bir yere uçuyor, evrenin önümüze koyduğu tüm engelleri aşıyorduk. Hadi ona dokun. Hadi ona dokun. Hadi ona dokun.
Oh, babu bibu.
<laughs> Pekala, hadi bakalım.
Beep beep.
Asteroidi fırlatamayacağımı mı düşünüyorsun? Bir de şimdi bak. Ohohoho!
Oh.
Dediğim gibi her gün farklı bir macera yaşıyorduk.
Oh, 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 ah.
Sonra en zorlayıcı şeyle karşılaştık. Başka bir galaksiyi mi ziyaret edelim?
Baby.
Küçük bir robot olduğu zamandan beri Kit hep düşlerdi uzayı ve ötesini. Uzay mekiği inşa ederken bile Kit'in aklı yıldızlardaydı. Ve robot Kit şimdi uzayda, bilmek istiyor nasıl yaşam burada. Kit çok sever öğrenmeyi, yerçekimi bile buna engel olamaz. Galaksi. Samanyolu galaksimiz evrendeki tek galaksi değildir. Bu galaksilerden çok var. Galaksimiz bir sarmal galaksidir ve en yaygın galaksi çeşidi budur. Ama evrende eliptik, düzensiz ve merceksi gibi birçok başka galaksi çeşidi vardır. Bence başka bir galaksiye yolculuk yapamazsın.
Beep bop boop beep.
Evet, birlikte gitmemiz gerekiyor. Zaten birlikte olmazsak nasıl yolculuk yapabiliriz ki? Acaba uzak, bilinmeyen, son derece devasa ve korkutucu bir galaksiye gidebilecek kadar cesur muyuz sence? Tabii ki Bay Pil'in hayır demesini beklemiştim. Çünkü o kadar uzağa gitmek istemiyordum doğrusu.
Baby.
Evet mi? O zaman başka bir galaksiye gidiyoruz demektir. Yaşasın. Siyah Göz Galaksisi, Sombrero, Andromeda Galaksisi. Bahse girerim ki bagaj gibi rol yapamazsın.
Hmm. Hmm. Beep.
Neyse ki Bay Pil büyük bir sorun yaşamadı. Sadece detaylı bir aramaya maruz kaldı ve geride böyle bir hatıra fotoğrafı kaldı. Ne kadar sürecek? 1 milyar yıl mı? Demek gidiyoruz. Başka bir galaksiye gidiyoruz. Olamaz. Yani yaşasın demek istedim. Galaksiler devasadır. Yıldızlar ve gezegenlerle doludurlar ve birbirlerinden inanılmaz derecede uzaktırlar. Sizce ne olmuş olabilir? Mantıklı düşünmeye başladık. Yapamam. Yapamam. Dünyada arkadaşlarım, işim ve evim var. Onlar burada bir yerlerde güneşin etrafında dönüyor ve onlara yakın kalmak istiyorum ben. Hiçbir yere gitmiyoruz. Burada galaksinin ucunda neyin farkına vardığımı biliyor musun Bay Pil?
Baby.
Evet, bir daha asla iddiaya girmeyeceğiz. Ama evrende zaten birçok şeyi görmüş olduğumuzu fark ettim. Söylesene, eve dönmeye ne dersin?
Bobby.
Ah.